Letuftehannel Konstantiniyye feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşu zâlikel ceyş. Anlamı şu şekilde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Konstantiniye elbette fethedilecektir. Onu fetheden komutan, kumandan ne güzel kumandan ve onu fetheden asker ne güzel askerdir. Hadis-i şerif İbn Hanbel Müsned'de nakletmiş. Konstantiniye İstanbul'un fethedilmeden önceki ismi. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından bin dört yüz elli üç senesinde fetholundu. Efendimizin müjdesine mazhar oldu. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır buyurdu Efendimiz. Ve onunla beraber olan ordu ne güzel ordudur. Allah-u Teala cümlesine rahmet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.